Merhaba arkadaşlar, bugün ne zamandır yapmak istediğim bir şey vardı. Bu Poton D5S LED'leri aracıma takacağım. Bunu her yerde göremeyebilirsiniz arkadaşlar. Bu farlar biraz farklı. Fransa'daki Paris araç, Paris Intel diye geçiyor zaten. Fransa'daki Clio 4 araçlarına ürettiği farlar bunlar. Onu sökeceğim ve bunların montajını yapacağım arkadaşlar. Bunlar da yine Poton'un Milestone serisi arkadaşlar. D5S ampuller. Hadi bakalım. Evet, farlarımızı söktük arkadaşlar. Şimdi farların ampullerin değişimi için üzerinde yapmak çok olanaklı değil. O yüzden sökmem gerekti. Sökme işlemi zaten 15 dakika, 10 dakika falan alıyor benim. Şimdi eve gidelim. Evet arkadaşlar, orijinal ampulünü taktım. Orijinal soketini kesmiştim. Onu tekrar birazdan lehimleyeceğim. Tekrar eski haline geri getireceğim. Evet, ampulümü yerine yerleştirdim. Orijinal soketlerini kesmiştim. Bunu H7 yaptığım için. Ve şimdi orijinal soketlerini tekrar orada lehimleyeceğim. Eski haline döndüreceğim. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi bir ayarlamaya gideceğim. Bakalım nasıl ışıtacak, merak ediyorum çok. Evet arkadaşlar, aldığımız görüntü böyle. Şöyle ayar yaptım. Şöyle uzunlar. Evet, sisler. Güzel gibi. Şöyle göstereyim. Bence gayet iyi, güzel. Ufuk çizgimiz belli. Hayırlı uğurlu olsun.